Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber e, evde kal uyarısıyla en iyi oyunları göstereceğim. Evde oynayabileceğiniz. Birinci oyunumuz Aksesyon. Aksesyon nasıl bir oyun? Hemen onu size göstereyim. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, Aksesyon böyle bir oyun. Hemen ben e, size bir oynayayım bakalım. Aksesyon internetsiz bir oyundur ama fakat gerçek oyunculara karşı oynuyorsunuz. Mesela bir sürü balta attım şu anda herkese. Karakterim çok iyi. Evet arkadaşlar, böyle bıçaklar atıyorsunuz. Mesela şöyle öldük. Bilmiyoruz, yanlış dil yaptık bu arada. Birinci oyunumuz böyleydi. Evet. Bakın pek fazla göstermeyeceğim bu oyunu. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuz böyle. Ee, American Block Sniper Survival. Bu e, mesela diğer oyunlar gibi değil. Böyle yerinizde duruyorsunuz, ateş ediyorsunuz. Öyle değil. Hemen size bir sniper modu göstereyim. Diğerleri de F P S modu. F P S modunda e, yürüyebiliyorsunuz. Silah topluyorsunuz adamlardan. İlerliyorsunuz. Ama ben e, sniper çekmek istedim şu anda. Bakın bu ger- gerçek normal taramalı da böyle değil arkadaşlar. Şimdi buraya zombiler gelecek arkadaşlar. Mesela gelenler var. Çok kötü bir nişancı. Ben vurursam burada gelen arkadaşlarımız var. Hemen şöyle. Şunları da bir A B P çekelim. Bunlar biraz daha hızlı. Arkadaş gitti. Ah, vuramadık. Ben gelen birisi vardı. İndirdik. Mermi ihtiyacımız olduğu için şunu vuralım biz. Gelen arkadaşlar var. Evet. Küpümüz gidiyor, gidiyor, gidiyor. Dur. Evet, çok iyi vurduk kafadan. Bu birinci dalga. Şimdi ikinci dalga var bir de.
iki, bir gelenler. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Birinci oyunumuz bu arkadaşlar. Şimdi üçüncü oyunumuz arkadaşlar Stickman Party. Bu e, dört kişilik bir oyun. Mesela dört, üç, iki, bir. Botlar oynuyorsunuz bir kişilikte, iki kişilikte botlar, üç kişilikte botlar. Fakat dört kişi gerçek olduğu için böyle. Evet arkadaşlar, çeşitli çeşitli oyun var. Bunlar için indirmenize gerek yok. E, internette Stickman Party. Hemen hızlı oyun diyelim. Size bir tane göstereyim. Mesela Deniz Savaşı dedim. Hayaletler diyeceğim. O benim en sevdiğim. En sevdiğimden biri mesela. Evet. Şu anda. Evet. Şöyle kaçıyorsunuz arkadaşlar. Hayalet olmayacaksınız. Hayalet olmamaya çalışıyorsunuz. Mesela ben şu anda hayalet olmamak için çok çaba gösteriyorum. Evet, kazanan ben. Bu da e, bizim üçüncü oyunumuzdu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomu like atarsanız çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.